Cümleten selamünaleyküm. Sıfırdan yardımsız epsiz Lodos serimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar serimiz çok güzel gidiyor. Hepinize teşekkür ederim. Bu videoya da bir 250-300 beğeni atarsanız çok tatlı olur. Kanala hala abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Sponsorumuz Vatan Game'den de indirimli ve güvenli bir şekilde alışveriş yapabilir ve böylelikle beni de desteklemiş olursunuz. Hadi videoya geçelim. Şaman'a geçtik. Burada da 90 levelde gelen bir tane Zodiac sandığı var. Yay gelir mi hocam? Tıkladık. Kuşak geldi. Bir emiş. Yay gelse güzel olurdu. 70 tane burada efsunu var. 20 tanesini kullandım herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ninja'nın kaskınaydı sanırım. Buradan ne istiyoruz? Yüksek ort 1. Zodiac bıçak. Hemen 105'e kasıp takmak da istiyoruz abi. 15 ortu gördük. Şöyle bir 40 üstü delicili falan patlar mı acaba? 8 ort, 2 ort, şöyle sağdan soldan 5 beceri, 21 ortalama, 7, 6 beceri ortalaması yoktu. 10, 3 beceri, 2 beceri, 9 ortalama, 6 güzelmiş ama devamı yok hocam. 9 ort, 5 ort, 10 ort. Ya şuna bir patlar mısın? 45, 50, 60, 34 ortalama, 4 çevik. Yaramaz abi 34. 2 ort, 10 ort. Hadi be kardeşim, millet neler neler bastı. Bir tane de biz atalım. 7 beceri, 3 ortalama, 5 ortalama yapma. Bir sürü attık. 14, 4, 13, 7 beceri, 5 ort, 2 5, 15, 5 yarı, 23 ort. Bak şu 23 yerine şöyle bir 43, 53 olsa 6 da çok güzeldi. 7, 6, 19, 13, 8, son 15 tane kaldı. 9, bir daha 9, 5 beceri, 3, bir de üstten vuralım. 4, 11, 22, 13, 16. Abi nasıl göremedik? Sadece 34 gördük ya. Şaka gibi. 17, 6, bu da sonuncusu 23. Çok kötü. Çok kötü. Allah ben yakalarız diye düşünüyordum da tatsız oldu biraz. Neyse yapacak bir şey yok. Daha bir de Ninja'mız 90'a gidiyor. O da 88 level. O da 90 olunca onun efsunlarını da atarız. Beyler şimdi server'ın belki de en iyi bıçaklarından birini yapmış olabiliriz. Şaman'la Ninja'yı indirmiştim. 90 oldu. Çok efsun gösterdim. Gelmez lan dümenden atayım dedim. Bir efsun yakaladık. Bağlılarla aşağıya da yazdım. 15 kişi falan <laughs> mesaj attı. Şöyle bir bıçak var abi. 45 ort 8 zeka. 10 da büyü hızı. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi hiç öyle gelmez dedim. 30 tane bağlı atıyordum dümenden. Öyle bir efsun yakaladık. Tadımız keyfimiz yerine geldi. Alttan da bir hava atayım diye yansıttım. Vallahi 15 kişi yazdı. 45 ortalamada bebek gibi. Şimdi bunun asıl mevzusu sanduka lazım abi artı basmak için. Bir de 105 level olmak gerekiyor. Ninja ile şamanı da yukarı götürüyorum. Şamana yabi falan basacağım. Ninja kendi atağını yapabiliyor. Ona sudak falan basarım muhtemelen. Şaman biraz daha hızlı 95 olur. Sura ile ikisini 100'e götüreceğim abi. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bu arada arkadaşlar Şaman'ın da Ninja'nın da korlarını açtım. Oradan da bir para geliyor. Yakut'tur, Grena'dır, Yeşim'dir falan çıkıyor. Onları da pazara atıp satıyorum. Bilginiz olsun. Aa, o da gitti anlık olarak. 90 level sandıkları, 80 level sandıklarından gelen ejderha zımbırtılarını açıyorum. Para oradan takviyeleniyor. Şimdi şu Zodya buzun yazısı atacağız ama kızıl alev taşları şu gelen nesneye gelen sırlardan dolayı bayağı bir düşmüş. Bunlardan bir 3-5 tane toplayayım, artacaktır elbet fiyatı. Çünkü biz de ruh kemeri alacağız. Buna lazım olur. 45 emliği de alayım. Kaç tane? 8 tane yaptı. 10 taneye tamamlayalım ya. Üstümüzde dursun. Bayağı hızlı artar bu. Kullanılacak bir şey. İnciler de çok pahalı. 10 tane yatırımlık dursun. Bu arada arkadaşlar biz 90'a çar kasıyoruz da bunların metin artısını almak da çok worth gibi simyadan, Efsun'dan. Olmazsa app'ler biraz daha düşer bir iki gün içinde hep ağır varken. Çarlara metin artı da alırız. Yani 600 app, 12 tane app kuponu yapıyor. Bunu da ortalama 20 M'den desek 2,5 won. Bize o metin artıdan gelecek. Bir tane yakut bile atsa kendini çıkarıyor abi. Geri kalan efsun, ıvır zıvır her şey cebimize kalıyor. Uzun yazısını attık. Artı 7 ve üstü silahlar için atılır diyor. Atamıyormuşuz beyler. Daha önce hiç sıfıra element atmaya çalışmadım. Tamam, bunu atarız. Bu önemli değil. Bastıktan sonra atacağız. Dediğim gibi biraz piyasadan hep toplayıp Ninja ile Şaman'ın metin artısını açarız. Oradan da gelecek güzel bir para olur abi. Belki sırlardan dolayı titan dioksit falan da düşmüş olabilir. Onlara da bir bakalım. 2.18 düşmüyor abi, düşmüyor. O yüzden bizim acilen Nemere'ye, Jotun'a falan girmemiz gerekiyor. Ay taşları da 1.80. Çarlar kasılıyor. 91 olmak üzere 95 herhalde bugün olmasa da yarın akşama kadar atar 95'e. Ondan sonra Sura ile Şaman'ı bir an önce bir götüreceğim. Ninja kendisini halleder. Zodyak bıçağını satmayı da düşündüm de. Bilmiyorum, biraz da elit bir şeyi biz kullanalım istedim. Olmazsa şu gelecek efsunlardan bir tane daha bıçak alır efsunlarız. Yine 40, 41, 40 üstü gelirse onu kendimiz kullanır. Bunu satarız. Duruma göre bakacağız. Ara ara katakompta giriyorum. Titan kalkanların hala piyasası yüksek. 1.30, 1.45. Bunu da farmlamak lazım. Beyler 234 M'lik Nemere sandığı aldım. Tanesi 34 M. Buradan bir tane titan dioksit çıksa sandığı karşılıyor. Mavi boya çıkarsa da 3.30 abi tanesi. Açtık bakalım. Kıymetli apolet, gümüş kenet, mutluluk, ruh taşı. Ben bir tane bir titan dioksit atsa rahatlayacağız gibi. Hakikat ruhu, çelik, bilezik yapma abi. Bak dünden beri neye girdiysek zarar ediyoruz ya. Zehir, tecrübe, mücevher öğesi, kin kılıcı. Vallahi korkuttu. Korkuttu. Zincir halka, altın kenet, siyah rüzgar takımı. Zarardır abi. 6 ortalama, 4 ort. Bak bak hile nasıl çekiyor beyler. Hop hop, gördün mü? <laughs> Bak geliyor. Bak havada kapıyor. Bunu atmayalım. Bunu da çekiyor.
İyi de böyle işte süpürge misali sunucuyu temizliyorlar. Çöplerimizi topluyorlar. Beyler madem bir sandık açma işine girdik. Parayı biraz erittim. Karanlığın sandığı topladım. Umuyoruz ki abi buradan bir tane zümrüt küpe çıksın. Zararımızı karşılasın. Kara büyüsü ıvırı zıvırı. Bir tane zümrüt küpe. Verirsen tabii iki taneye de yok demeyiz. Biraz zor bundan çıkması ama yapmadığımız şey değil. Çıkartmışlığımız var. Bol bol iksiri dayıyor tabii. Gece gölgesi ıvır zıvır. Yani şu an bütün zararı mararı toparlar, üstüne kâra geçirir. Ya abi hiç mi zümrüt küpesi, ne bileyim ıvırı zıvırı, yarı insan düştü yere. Artı 7 bilezik de para bu arada. Ona dikkat etmedik. Kolye de aynı şekilde para edebilir. Hileyi doldurduk herhalde ha. Çekemiyor bak. Devam. Siyah rüzgar, gölgesi, çakır kuşu. Oğlum bu sandık atmıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? 60-70 tane sandık açtık ya. 13 sandık. Siyah rüzgar, pot ve yine pot. Hiç iyi olmadı. İyi zarar, iyi zarar. 7 won mu 8 won mu ne yedik? Beyler Ninja'nın da korlarını açtım. Oradan gelen simyaları 2 tane yakut, 2 tane elmas çıktı. Bir tane yeşim çıktı falan sattık. Şöyle bir paramız var. Piyasaya bir tane demirci zırh runiği girmiş. 2 wondu. 1-1,5 saat önce aldım, dedim atayım piyasaya 3-3,5 won'a satarım diye. Sonra neden kendimiz denemiyoruz dedik. Beyaz boya 50 M. Zırhı da 10 M aldım. Parşomuzda zaten bir sürü var. Şunu artı 7'ye atacağım. 3 M enerji parçalarının paketi. Gidip bir %50 ile zırh deneyelim. Zodyağı hallettik. Zırhı da aradan çıkartalım. Çarlarımız hala kasılıyor. 92 levele geldiler. Büyük bir ihtimal yarın akşama 95 olurlar. Rüzgarlı seti denemeye büyülüye de gittim. Fena değil. Kesiyor yani. Ben şunu bir artı 7 yapayım geleyim. Zırh deneyelim beraber. Beyler geçti geçti de parşonun da içinden geçti vallahi. Kemik plakayı 7'ye bastık. İnşallah geçer. Bu kadar uğraşa, bu kadar masrafa ve zarara kemik plaka tatlı gelir. Geldik aslan kabuçomun yanına. Şimdi buradan zırh diyoruz abi. Yanıltıcı ışık zırhı. Şuradan da runiğimizi atalım üstüne. %50 şansla deneyeceğiz. Sohbet satırını gizledim. İnşallah önde görürüz abi. Lütfen. Bak bir sürü zümrüt küpe denedik. Sandık açtık. Zarar üstüne zarar. Sen yüzümüzü güldürdün. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Zırhımızı üretmiş olalım. Abi yapma ya. Yapma ya. %50 ile denedik bir de beyler. Bu saatten sonra bir tane çöpü bile denemem. Her şeyi hazır alırım, haberiniz olsun. Emirhan'a kalkanımızı veriyoruz artık. O da borcunu veriyor. Şöyle üstüne bırakalım. 14 won almıştık. 14 won da bir daha alacağız. Toplam 28 won'a gidiyor. Biraz dost işi oluyor ama olsun. Bize para lazım. Şimdi abi zümrüt küpe yapılacak. Titan kalkan yapılacak. Ruh kemeri yapılacak. Üstümüzde de 20 won para var. Çok para yedik. Çok para ezdik. Tatsız. Bir de şu yeşime artı 4'e bastım. Fasulyenin tanesi 5M. Bak 5M.
1,5 won falan para yedi. Şunun artı 4'e gitmesi bu lazımdı ama mecbur. Ormana gireceğiz. Yeşimi halletmek gerekiyordu. Onyx piyasada yok. Safir'de herhangi bir şey takacağız artık. Bir Titan 8 lazım şu an bizim için. 4.5-5 won falan app kuponu aldım 24'ten. Ninja ile Şaman'ın metin artılarını açtım. Orada da 200-250 efsunumuz var. 30-40'da işte ne geliyorsa normal efsunu var. Onlara da bakacağız. Şaman 93'e dayandı. Bugün 2 level daha alır. Yarın 100'e atarız artık. O yönde planlıyorum bakalım. Beyler 3 paket ay ışığı aldım. Size bir parça lazım. Bir de bizim deneyip de getiremediğimiz zümrüt küpeyi alalım. Küpe işini çözelim. 7.5 won'a atmış pazara arkadaş. Bunu da çekiyorum. Yoksa parayı yiyorum abi. Vallahi yiyorum. Hoş olmuyor. 10 won 11 won paramız var. Bununla da bir titan alalım. Şöyle de titanı çekeyim. Burada 5 efsun vardı. Titanı da aldım. Zümrüt küpeyi de aldım. Ne eksiğimiz kaldı? Bunları 8'e basacağız. Berzerkli kask da parmak kemiği yok. 100 level'e hazırlık yapacağız. Hatta şöyle ruh kemeri vardı bir de piyasada. İtem işini bir çözeyim de. 8 3.33 ver abi. Bilerek parayı bitiriyorum. Ivır zıvıra basmayalım diye. Tam bir elmas alalım. Şunun deliklerini de halledelim. 3 tanesi 22 M ver abi. Eklenemedi, eklenemedi, eklenemedi. Tamam kardeşim. Zaten bir 10 tane falan şey almıştık. Kızıl alev taşı. Onu öyle çözeriz. Abicim 6'da nasıl 1 yapabildin ya? Açıl. Heh. 100 levele çünkü bir gecede falan atacak. 100 levelin bir makarası yok. Bunları da ekleyelim. Eklendi, eklendi, eklendi. Güzel. Ruh kemerimiz hazır. Bunu da attım bunun yanına. Şunları da bir hatta şöyle atayım da her şeyi. Ben ay ışıklarını açıp geleyim. 7'ye getireyim. Birer kere 8'e beraber deneyelim. Sonra 8 yapacağım. Çoğu para da oraya gider zaten. Beyaz incisi ıvırı zıvırı. Yanıltıcı ışığımız var. Alınması gereken. Daha var gerçi ona da. Bakacağız bir hal çaresine. Beyler kalkan tekte 8 oldu. Bir kere denedim 8'e 8 oldu da küpe mahvetti ya. Kaçıncı deneyişim bilmiyorum. Bir de sizle deneyelim. Belki uğurlu gelirsiniz. Olmadı. Full böyle abi. Parşömeni bir kere 8'e attım. Kalkanda o geçti. Pe geçmiyor, inat etti. Ay ışığından çıkan zenleri de sattım. 1.5 M'e düşmüş tanesi. 32 tane zen çıktı. Bu böyle. <laughs> 5 olmuyor ilginç bir şekilde. Bakırımız da bitti sayılır. Yani olması lazım. Yoksa biraz daha ay ışığı açacağız mecbur. Hem bakır için hem de parşo için. Yani şöyle altlarda falan 3'e düşmeden devam etse iyi olacak da. Bakırımız da bitti böylelikle. Biraz da sizle deneyelim şöyle. 4 abi. 5 geldi mi? Gelmiyor. Maalesef. Tekrar 4, 5. Hadi oğlum hiç yakma. 6, 7, 8. Tamam tekrar 5, 6. Parşoyla 7.
Düştü. Ben bunu 8 yapacağım yani paranın yettiği kadar devam ederim. Sonrasına bakacağız. Beyler küpeyi de bastım sonunda. Artı 8 oldu. Bunu da kenara ayıralım. 2 paket ay ışığı almıştım. Bir paketini açtım. Bir paketi de duruyor. Muhtemelen bunu da açarım. İlla bir şey basacak oluruz. Zen fasulyelerini kutsamayı falan satacağım. Üstümüzde 168 M para var. Malzemelerden de bir won falan para gelir. Biraz farm atmak lazım. Titanlar hala değerli. Katakomba giriyorum. Balık bonusu da geldikçe balık da tutacağım. Bugünün bonusunu tutmadım. Oradan biraz bir saatlik bir balık tutarım. Canavarlı zırhımızı da çözdükten sonra pek bir itemlerle işimiz kalmıyor. Yavaş yavaş artık boss'a gireceğiz bunlarla beraber. Bu arada Şaman Ninja da bayağı bir para yiyor abi arkadan. Bazen balık tutuyorum, tamamen onlara veriyorum yabisini, altın sudağını. İyi ilerliyoruz ama yani biraz tatsız olaylar yaşadık 20 won kadar. Kalkanımız havaya gitmiş oldu ama olsun, toparlayacağız abi. Agalar küpeyi çözdük, titanı çözdük. 15 tane normal efsun var. Bunu titana burada da bağlıyla 10 şeytan falan yakalasam yeter herhalde. 20 şeytana çok zorlamayacağım. Yani bir kere daha geçeyim, belki 20 patlar. Yine 10 geldi. Lan bir kere <laughs> daha geçeyim. 20 de çok zor abi bununla ya. 10 şeytan 5 yarı. Bunda dururum. Yarı önemli abi. Durduk. Şimdi önemli olan husus şu. Buna iyi bir efsun gelmesi lazım. Attık hocam. 4 blok. 15 blok. Ne olur? 12 güç olur. 12 zeka olur. Direkt takarız. Ama böyle bağlı atıyormuşçasına olmaz. Güç. 12 güç. 6 zeka. 4 blok. Abi zeka, güç, şeytan. 15 blok. 12 zeka verir misin kardeşim? Son 5 kaldı. 6 blok, 10 blok mu? 10 yansıtma, 6 blok, 15 blok. Ulan hiçbir şey yok ya. Bir kere 15 gördük. O da çöp. 12 çevik, 10 blok, 10 şeytan. Ninjamızda da vardı 10-15 tane. Bir de ondan atalım. Bey'i de direkt takacağız zaten. 93 levelde oldu şaman. Bunu 95'e atacağız. Surayla kasarım şamanı. Ninja'yı da kendim dizeceğim. Rüzgarlı. Kendi kendini kassın. Ninja'mızdaki 15'i de atalım. Ben bir yakalayalım artık. Biraz sıkıntılarda oluruz yoksa. Kalkan işini çözmek lazım. 15 blok şart bu arada. Ya 10 blok 12 zeka gelse de şu an dururuz. Ama tabii iyi bir efsun patlaması önemli. 10 blok, 6 yansıtma, 12 çevik, 5 yarı, 2 yarı 8 zeka, blok yok, yavaşlama falan. Şeytan. Abi biz onu çok iyi getirmişiz ya. 28'e ucuza verdik beyler. <laughs> Gelmiyor. Ah lan. 5 yarı 12 güç. Bir de 15 blok olsaymış. 6 zeka 6 şeytan. Bağlılarla buna bir şey gelir mi ya? Birkaç tane deneyim olmazsa. Bunları bir hızlı hızlı atalım. 10 yarı. Bu ne lan? <laughs> 10 yarı 8 güç, 6 çevik, 8 canlılık. Şu an gerçi ya gerek yok. 10 yarıyı ne yapacağız ki? Yanı da yok zaten. Şu an biraz şov olur. Yarı. 6 blok. 5-10 tane daha atacağım şöyle hızlı hızlı. 10 blok 6 çevik. Gerçi bir 10 bloğa falan da dursak mı ya? 6 blok 6 zeka. Şu an için efsun bulamayacağız. İyi kötü bir şeyler olsa olur. 10 blok 6 çevik 6 şeytan. Yansıtma 30 tane attık. Bunları da böyle kullanmak istemiyorum. Son birkaç daha atayım.
10 yarı 8 çevik. Bu 10 yarı da ne gördük ya? 6 şeytan 2 yarı ıvır zıvır. Şimdi idareten takalım. Yapacak bir şey yok. 1-2 tane daha atayım dedim. 3 tane attım. 10 blok 8 zeka geldi. Dursun şimdilik. Verdik abi, taktık da idareten işimizi görür. En azından birkaç tane item efsunlayalım. 3-5 bir şeyler girsin cebimize. Burada arttırmamız var. Küremiz de vardı bağlı. Biraz bilezik aldım geldim. 15 şimşeği hala para 50. Ondan sonra 15 rüzgarı da para. 10 şimşek 10 şeytan da para. Bunları bir değerlendirelim. Geçen çok şanslıydık. Ne atsak geliyordu tam oran tam oran. Biraz da buradan deneyelim. 10 rüzgar 10 şeytan. 10 şimşek 10 şeytan. Doğrudan 15 şimşek 15 rüzgar. Tam oran herhangi bir şeylerde para ediyor abi. 15 rüzgar 10 şeytan 5 EP absorbe. O ne oğlum? Biz bu işi biliyoruz he. <laughs> Bunu kendim kullanır mıyım? Yok be. Kullanmam muhtemelen de iyi para abi. Çok iyi para. Beyler nazar etmeyin. Geçen videoda yorumlarda yazmışsınız. Nazar etmeyin. Geliyor. Benlik bir şey yok yani. Geliyor. 10 rüzgar 5 EP absorbe. Devam ediyoruz. 10 şeytan. Bu arada beyler biz zodyaklık çar kasacağız. Mecburen. 70'e atıp bırakacaktım da. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Direkt 90'a rushlayabilirim çarları. Zaten şampiyon götüreceğim ya. Biraz daha hızlı olursa oradan çok güzel para geldi simyadan falan. Açıkçası öyle kalkındık. E tabi biraz da kalkanın da etkisi oldu. Ama genel olarak güzel para bırakıyor. Bu ne abi? 10 delici 10 büyü yaramaz. Bir de şimşek otursaydı yanına para ederdi. 10 ateş 1000 EP. Uf, oğlum şunun delicisi 10 olsa. Bakın şunun delicisi 10 olduğu senaryo var ya. Zengin etmişti. 10 şimşek 1000 EP 6 şeytan 3 yarı 10 yarı da para eder. Bu efsunları da öyle kullandım. Zaten çar kasacağız gelecek diye. Sizler de öyle ilerleyebilirsiniz. Çar kasacaksanız. Tabi biraz çar kasma işi meşakkatli. Herhalde buraya kadardı bizim şansta. Şuradan atalım. Gelmiyor abi. 10 rüzgar 10 şeytan. Bu da para eder. Hiç yoktan 1.5-2 won gelsin. Bir tane daha düz bilezik alalım yanımıza. Safirimiz kaldı. Safiri de çözdük mü? Simya ile de işimiz bitiyor. Artık yanıltıcı ışıkla ateş ayakkabısına rushlayacağız abi. Bütün parayı, farmımızı oraya aktaracağız. 10 rüzgar 10 şeytan. 5 EP ups. Of. Of. Geldi tamam. Bu da para. Bu da para. Akıyor yine. Bir akıyor bir duruluyor ama. Fark ettiyseniz. Şuradan şu bileziği de alalım. Tabi daha zodyaklı kuşağa geçmemize çok var. Çok da sıkıntı değil bunları yemek. Bir tane daha yakalarsak tatlı olur. Son 8 tane kaldı. 6 şeytan, 5 delici, 10 10 3. Bu da para. Son bir tane düz bileziğim kaldı. Bir taneden de gelirse 10 numara olur. Ve gelmedi. Toplamda 4 tane bilezik yaptık. Ben onların bir pazar fiyatlarına bakıp atayım. Beyler dün yaptığımız bilezikler satıldı. Hele bir tanesi fena para yapıyormuş. 2,5 won'a sattık bu 5'te 5 ama hepsi dümenden olan. Çarı da dün büyülüye atmıştım. 97'ye kadar kasmış. Sonra üstüme farklı bayraklar falan atmış etmiş. 2 level aldık. Şaman 95 oldu. Ninja 94 küsürlerde. O da 95 olacak. Şimdi serisinden kayda girme sebebim abi hızlı müzayede gelecek. Hızlı müzayede geleceği için de Piyasadan ep toplamak lazım. Nazar ve canavar avcısı gelecek. Her ikisine tabii ki de gücümüz yetmez ama nazar için ep toplamak lazım. Yani tahminimce 1200-1500 civarına falan gelir. Piyasadan toplayabildiğimiz kadar epleri toplayacağız abi. Hatta sizle de bakalım. Zaten 1000 ep kuponudur, 500 ep kuponu falan yok. Sadece 50 ep alabiliyoruz. 50 eplerin piyasada ne durumda? 24,5. Buradan ben başlayacağım. Şöyle alabildiğim kadar almaya, çekmeye de başlıyorlar zaten. Ben de çekeceğim abi. Hesapta ne kadar var? 12 epimiz var. Envanter genişleme de gelmiş. Bizim son 4 yerimiz kaldı. Bunları da piyasadan çekerim. 1.5-2 M'den toplarım artık. Şuradan bir alabildiğim kadar ep alayım. Hesaba yükleyeyim. Nazar geldiğinde bakalım ne kadara geldiğini. Bütün parayı muhtemelen buraya vereceğim. Çünkü sürekli kahraman kahraman uğraşmak istemiyorum. Baktık nazarı alamadık. Canavar avcısına bakarız. Ep kuponlarını çektim. Çara da yükledim abi. 1694 ep yaptı. 30 M'de paramız var. Hatta 30 M bile değil. 5M mi 3M mi ne kalmıştı? Şamanı indirince onda biraz para birikmiş. Titan kalkanlar hala 1.20 1.10. Ben abi sandık açacağız. Şöyle yapalım. Titan kalkan istiyoruz. Ne yazık ki atmıyor. Bir önceki turumu da atmamıştı. Belki sizle açarsam atar diye. Allah atmıyor abi. İlginç bir şekilde. Ben 1-2 tur daha yapayım. Bunu keseceğiz ya. Paramız bitti. Para suyunu çekti. 1-2 tur daha atalım. 2-3 titan almaya bakalım. Beyler ninjamız da 95 oldu. Artık bunun itemlerini vereceğim. Muhtemelen surayla atarız. Bunları da satalım. İyi kötü para gelecektir buradan. Zaten şu bileziğimiz falan 2 won para ediyor. Aynı şekilde zırhtır, küpedir. Bunlar hep para abi. 13M'de parası olmuş. Bunu da alalım da. Hiç paramız yok. Birkaç yabisi var. Altın su daha var da. Bunlar dursun. Zaten 100 levele kasacağız. Şunu da alayım abi. Bir de kalkanı verelim. Bu bizim ilk 50 M sunucu başında aldığımız kalkan. Bunları pazara atacağım. Şimdi Enigma'yı deneyeceğiz. Bizde bir tane Enigma'nın portal girişi var. Daha önce hiç Enigma yapmadım. Beraber bir Enigma'ya bakalım. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor beraber öğreneceğiz. Şunları pazara atıp geleyim. Beyler bizim Enigma yalan oldu ya. Toplaştık çöle de 90 levellikmiş onun parçası. Levelden dolayı olmadı. Enigma işi bitti. Başlamadan bitti. İtemleri de attım şöyle. 2 won, 1 won, 80-90M, 70M. Şunlar var şöyle abi. Bunlar da satılınca para gelecek. Katakombun da soğuma süresi geldi. Bir tur daha katakomb atayım. Bu titanları istiyorum ya. Şunu da açalım. Hızlı indirimler de herhalde daha bir 1,5-2 saate anca gelir. Hem canavar avcısı gelecek hem nazar gelecek de canavar avcısı herhalde piyasadan çekeceğiz. Çünkü bu kadar hep yapabildim üstümüzdeki paraya. Bakacağız. Beyler anlık olarak savaş kalkanımız satıldı. 50 M almıştık. Bak.
40 M karla sattık. Ucuza mı attım bilmiyorum. 9 kalkanlı da vardı muadilleri ya. Hızlı para iyidir abi. Şimdi katakomp yapacağım. Beyler yerde şunu görüyorsunuz değil mi şunu? Şunun tadını bilenler bir like'a bassın. Artı 3 titan aldık direkt. Sandıkları da açacağız abi. Buradan direkt bir won, bir won 10 M geldi. Sandıklardan da yok mu bir tane almamız? Yokmuş ilk sandıkta. İkinci sandıktan titan yine göremedim. Bir daha bastık. Ve item atmadılar. Vurduk hocam. Ruh kristali, kolye, ıvır zıvır. Hadi oğlum. Yok bu niye bunun drop'u mu kısmışlar? Ne yapmışlar? Neyse bir tane titanı çıkarttık. Ben soğuma süresi gelince bir daha gireceğim abi. Bostan düşünce size bir göstereyim dedim. Bunu pazara atarım. Pazarımızda da ayakkabı, kolye falan satıldı. Bunu da parayı da üstümüze çekelim. Devam devam. Agalar bir tane Razador yumurtası çektim. Bununla bir şansımızı deneyelim. 46 M miydi neydi? Bunu da Rashu yapayım hadi. O kadar isim deniyoruz ediyoruz gelmiyor. Belki biz abi tek skill tip 1 başlangıca bir baksana bu ne? 2 gün 3 günlük petmiş bir de. Pet işini nasıl çözeceğiz ya? Tatsız şu an. Tombik falan mı açsak? Tombik de istemiyorum. Razo istiyorum ya. Tombik de 10. Bu ne lan? Tombik niye 14 M? Bilmiyorum. Tombik istemiyorum. Razo istiyorum. Yapmışken bir kere yapacağım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar geldiysen bir like bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak destek olabilir. Kanala abone olarak da videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.